Bir Hikaye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz abi. Çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Para kazanabileceğinizi düşündüğüm bir içerikle yine yeniden karşınızdayım abi. Şimdi yeni bir yapay zeka keşfettim. Bu yapay zeka ile beraber bir video, bir senaryo, hatta bir film çekebiliyoruz. Düşünsenize bir kısa film çektiğinizi. Heyecanımı mazur görün. Gerçekten güzel çıktılar da aldım. Yani güzel renderlar da var elimde. Hatta bunlardan bir tanesini size birazdan izleteceğim. Ve bunun devamında size bunu nasıl yaptığımı anlatıyor olacağım. Hazırsanız başlıyorum. Düşünün abi şimdi bir kamera olmadan veya işte görsel efektleri kullanmayı bilmeden veya işte karakterleriniz olmadan bir sinema veya bir kısa film çektiğinizi bir düşünün istiyorum. Ve YouTube'da bunun böyle küçük küçük dizilerini çektiğinizi, filmlerini çektiğinizi düşünün. Aynı karakter hiç değişmeden stabil bir şekilde devam ediyor. Biz şimdiye kadar bu yapay zeka ile video yaratma fikirlerinde hep böyle 5 saniyeler alıyorduk ki artık 3 dakikalar, 4 dakikalar, <laughs> hatta 5 dakikalar, 1 saatler, 1,5 saatler mümkün bu yapay zekayla. Şimdi size bir gelir kapısı daha anlatmak için geliyorum. Fakat önce hadi hep birlikte şu videoyu bir izleyelim. Yaptığım bir video izleyelim. Bunu da sadece 6-7 dakika içinde yaptım ki videoda göreceksiniz 6-7 dakikada yaptığımı. Bakın nasıl olmuş.
Şu bulutlara bak Tayyar, ne kadar güzeller, öyle değil mi? Sanki özgürlük gibi onlarca güzelliği sanki içerisinde yaşatan, hapseden ve en tepeden izleyenler onlarmış gibi.
Saçmalama Gondol. Bu altında kaldığın gökyüzü aslında yuvarlak bir hapishane içinde onlarca güzelliği barındırdığı doğru ama bunların kaçını ruhumuzun en derinlerinde bir yere sabitleyebiliyoruz? Buradaki kaç insanın hayatına dokunabildik Gondol? Kaçını kurtarabildik? Hepimiz yeterince kirliyiz bu dünyada.
Yapma be Tayyar. Bunca insanın arasında güzellik taşıyanı yok mu, hiç mi iyi insan kalmadı bu koca gezegende?
Doğrusunu duymak istersen Gondol, hepimiz boğazımıza kadar batmış durumdayız. Aslında sorun bizde Gondol. Biz herkesi zehirliyoruz. Yeni doğan bir çocuk düşün. Tertemiz, saf, ne yapacağını bilmiyor. Ama içgüdüleri var. Biz bu tertemiz insanı alıp içine haset, nefret, kin, öfke ve daha ne şey koyuyoruz. Aslında kendi bombamızı kendimiz yapıyoruz.
Evet, yeniden buluştuk, yeniden birlikteyiz. Güzel bir hikaye anlatımı olduğunu düşünüyorum. Daha da ayrıntıya girebiliriz ama 3 dakikalık, 4 dakikalık videolar alıyoruz şimdilik. Daha fazla da alabiliyorum ama Bunu biraz daha kurcalamam gerekiyor. Gassal'ı izlediniz. Gassal'ın yeni bölümlerini de atacağım bu arada kanala. Ben daha önce hikaye ve senaryo yazarlığı yaptığım için bunların da devamı gelecek. Peki bunu hangi uygulamadan yapıyoruz? Hangi siteden yapıyoruz? LTX Studio diye bir sitemiz var. Bir yapay zekamız var. Bu yapay zekaya girdiğimizde yapay zeka bize iki tane seçenek sunuyor abi. Diyor ki ya diyor istersen ben sana bir hemen şey oluşturayım, bir hikaye oluşturayım ve bu hikayeyle de ben sana güzel görseller, videolar, içerikler çıkartayım. Aslında bir nevi biz daha önce deneyimlediğimiz Haiper gibi, Sora gibi 3 saniyelik, 4 saniyelik, 5 saniyelik hatta 1 dakikaya yakında videolar veriyor. İlk göstereceğim şey bu. Yani siz gideceksiniz oraya, atıyorum kırmızı arabasıyla hareket eden bir adam veya kırmızı arabasına binip hareket eden bir adam yazdığınızda bunu size videoya çevirip sunabileceğini vaat ediyor. Evet, arada bir kaymalar oluyor, arada bir böyle hareketlerde bir saçmalık oluyor ve şunu söyleyebilirim, çok fazla aslında şey uyguluyor, nasıl diyeyim, ambargo uyguluyor. Mesela atıyorum birinin elinde bıçak tutamıyorsunuz veya kan gösteremiyorsunuz. Bu gibi şeyleri yapay zeka engelliyor, sansürlüyor. Bunun doğru kelimesi sansürlemek olacaktır. Ama diğer tarafta hikaye kısmında siz bir senarist olabiliyorsunuz ve senarist olduğunuz zaman da size güzel bir senaryonuza bağlı kalarak, metne bağlı kalarak, tamamen metne bağlı kalarak bir video oluşturuyor. Bu da çok hoşuma giden bir özellik aslında. Düşünsenize ve hala geliştirme aşamasında bu sitemiz LTX Studio'muz hala geliştirme aşamasında. Diyor ki abi kardeşim ben tamam, sen güzel bir senaryo yaz. Ben bu senaryonun üstünden gelirim. Ama çok küçük de olsa hareketlerde ve bazen işte karakterlerde küçük değişiklikler yapıyor. Bu da tabii ki her yapay zekanın sorunu. Ne kadar bunları götürmeye çalışsak da aslında yine aynı sonuçları elde ediyoruz. Aynı zamanda şöyle bir güzelliği var. Mesela atıyorum bir senaryo yazdınız. Bu senaryoda da belirli karakterler var. Bu karakterleri alıp başka bir senaryoda da kullanabiliyorsunuz. Yani senaryo devamlılığını sağlayabiliyor yapay zeka. Böyle de çok güzel bir özelliği var. Yani tekrar verdiğinizde, tekrar giriş yaptığınızda o karakterler otomatikman atanıyor ve siz bu karakterler üzerinde tekrar yeni bir senaryo yazabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Karakter diyaloğu diye çok güzel bir şey koymuşlar oraya. Ha, seslerde çok evet güzel çıktılar alamıyorum. Size biraz sonra bir daha Bir video daha izleteceğim, bir kısa film daha izleteceğim aslında. Burada da sadece diyaloglar yer alacak. Yani o kendinin kullandığı diyalogları dinlemiş olacaksınız. Burada yapay zeka biraz işin sapıtıyor işte. Yani kadın sesine çeviriyor, erkek sesini tekrar başka bir sese çeviriyor, kalın sesken ince sese çeviriyor. Ama tabii bunları da tek tek ayarlayabiliyorsunuz aslında. Ben direkt render aldığım için böyle oldu. Ama gerçekten güzel bir içerik üreticisi benim gözümde bu LTX stüdyomuz. Ve aynı zamanda bu küçük hikayeleri çok güzel bir şekilde posterlerini de hazırlayabiliyor. İşte giriş formatlarını da hazırlayabiliyor. Yani YouTube küçük resmine kadar siz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunun gibi buna benzer birkaç tane daha yapay zeka formatı var. Bunları da size anlatacağım ama lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızda da mutlaka belirtin. Deyin ki abi yeni video gelsin, şu şekilde olsun, işte bu dizilerin devamı gelsin niteliğinde olsun. Ayrıca bu Gassal'ın da, bu anlattığım Gassal'ın da devamını mutlaka çekmeyi, yazmayı düşünüyorum. Bundan sonra da size bir Tayyar Ahmet Gondol Gürbüz muhabbetini anlatacağım. Burada da biraz daha ikonik ve dokunsal bir karakter olan Gondol Gürbüz'ün anılarına gideceğiz aslında. Ha şunu da söyleyeyim, ben bütün karakterleri Türkçe yazdım. Senaryoyu yazarken de Türkçe yazdım. O otomatikman İngilizceye çevirip render alıyor, çıktı alıyor. Bunları alırken de dikkat etmeniz gereken olay şu: eğer gerçekten güçlü bir İngilizceniz varsa daha kaliteli, daha güzel çıktılar almak mümkün bu sitede. Çünkü bunu da deneyimledim. Gerçekten daha olağan akışı olan, daha güzel bir şekilde çıktılar alabiliyorsunuz. Tek tıkla da bunları indiriyorsunuz ve bunlar tamamen ücretsiz abi. Bu konunun üstüne iyice bir değinmek istiyorum. Hani ücret ödemiyorsunuz. Hiçbir şekilde ücretiniz yok. Hikaye devamlılığını sağlıyorsunuz. Bu da size otomatikman bir gelir kapısı sunmaya vesile oluyor diyeyim. Nasıl diyeceksiniz? YouTube'a bir video yükleyin. Bir hikaye anlatın, bir film çekin, bir kısa film çekin, bir dizi öyküsü oluşturun ve bunlar üzerinden de izlenmelerinizi artırabilir ve kazançlarınızı sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum abi. Şimdi gelin sizle beraber ikinci yaptığım Gondol Gürbüz ve Tayyar Ahmet'in filmine gidelim. Kısa filmine gidelim. Küçük bir anlatıya gidelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizi hiç göndermeye niyetim yok. Şunu da söyleyeyim. Bir polisiye dizi çekimi yaptık. Gassal adı altında. Evet, birazcık etkileşim ayağı oldu burada. Neyse, <laughs> bunu da izleyebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında bulunuyor olacak ve video sona ererken de karşınıza çıkacak. Tıklayıp bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bir polisiye hikayemiz, dizimiz yer alıyor. Onu da izleyip Örnek olarak bir düşünebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, tekrardan görüşürüz. İstanbul'un dar sokaklarında bir kadın hayata gözlerini yummuştu. Gecenin karanlığında şehir sokak ışıklarıyla aydınlanıyordu. Maktul yaklaşık 20 yaşlarda siyah saçlı, mavi gözlü bir kadındı. Polis ekipleri olay yerine intikal etmiş, Başkomiser Tümer keçi sakallarını kaşıyarak ellerini deri ceketinin içine soktu. Yardımcısı Melike oldukça güzel bir kadındı. Kahverengi tonlarda kıyafetleriyle İstanbul'un soğuğundan korunmaya çalışıyordu. Olay yerinde araştırma yapan Toprak, başkomiserin yanına